Saldıran e, gruplar cam binanın içeri girilerek şekilde
Öğrenci eylemlerine katıldığı için bir yıl hapis cezası alan Doktor Özgür Akbaba, N H S'te çalışma hakkını yitirdi.
ben de o gün eylemde on Kasım iki bin onda
Doktor Özgür Akbaba, öğrenci harçlarını üç katına çıkarma kararına ve eğitimin özelleştirilmesine karşı yapılan, polis ile öğrencilerin çatıştığı on Kasım iki bin on bir tarihli öğrenci eylemine katıldığı gerekçesiyle yargılandığı davada bir yıl hapis cezası aldı.
kadar süreci.
Bu, İngiltere'deki yasalara göre Doktor Özgür Akbaba'nın N H S'te çalışamaması anlamına geliyor. iki bin dörtte geldiği İngiltere'de iki bin yediden beri doktorluk yapan Akbaba, iki bin on birden itibaren ise Türkiyelilerin yoğun olarak yaşadığı Edmonton ve Enfield'da G P olarak çalışıyordu.
Suçlu bulunduğum madde e, Violent Disorder denilen bir madde. Türkçe karşılığı yaklaşık olarak şiddet kullanarak kamu düzenini bozma e, anlamına geliyor. E, İşin ilginç tarafı mahkemeye delil olarak sunulan benim görüntülerimde e, şiddet denilebilecek bir e, hareket yok. Ve mahkemede hakimin kendisi de açıkça söyledi zaten, e, benim yaptığım eylemler nedeniyle zarar gören, yaralanan herhangi bir insan ya da herhangi bir polis yok.
Kamu düzenini bozmak anlamına gelen Violent Disorder kavramı, tanımı net olmayan ve bu nedenle yoruma açık bir kavram. Özgür Akbaba'ya göre kavram, muhafazakar liberal koalisyonunun kesinti politikalarına gösterilen tepkilere karşı bir silaha dönüşmüş durumda.
Son dönemde bilinçli olarak Violent Disorder maddesini kullanıyorlar. Çünkü biliyorlar ki tanımı çok belirsiz ve geniş. Jüri üyelerinin kafasını kolayca karıştırabiliyorlar. Ee, bu şekilde suçlu buldurabiliyorlar. Dediğim gibi tanımı nedeniyle orada bulunmak yeterli oluyor. Ee, ve bu şekilde ağır cezalar verebiliyorlar. Çünkü Violent Disorder denilen madde burada İngiltere yasalarında ciddi suç kapsamında görünüyor. Şu andaki koalisyon hükümeti iktidara geldikten sonra e, çok büyük kesintiler yaptıkları için kamu bütçelerinde, sosyal hizmetlerde aslında bir taraftan buna karşı çok büyük tepkilerin geleceğini de bekliyorlardı. Hele ki bu öğrenci harçları olayında hani harçları yüzde elli değil, yüzde yüz değil de birden üç katına çıkarırsanız doğal olarak buna çok büyük bir tepki olacağı ortada. Bu nedenle e, Violent Disorder maddesinin seçilmesinin de amacının bu protestolara, bu eylemlere gelen insanlara karşı caydırıcı e, nitelikte olması e, bence seçilmesine neden oluyor. E, bu da çok aslında bilinçli bir seçim. E,
Temyiz yolu kapalı olan karar öncesi Özgür Akbaba için mahkemeye sunulmak üzere imza kampanyası başlatılmış ve bini aşkın imza toplanmıştı.
ağır cezalar verelim, bunları örnek haline insanlar bundan sonra... Hapse gitmememin nedeni işte aslında toplumun bana sahip çıkışı oldu. İmza kampanyası düzenlenmişti e, bana ceza verilmemesine yönelik. E, bin yüzden fazla kişi imzaladı. E, buradaki dernekler örgütlediler e, bu imza kampanyasını. Birçok insan e, özel olarak bunun için uğraştı.
Özellikle eşim çok e, koşturdu bunun için ve diğer derneklerin de yardımıyla bin yüz tane toplanan imza hakime sunuldu ve hakim bu imzaları gerçekten gördüğünü, bunların etkili olduğunu da en son e, ceza verirken raporunda da belirtti.
Doktor Özgür Akbaba'ya göre yaşananlar İngiliz demokrasisinin sınırlarını ve uğradığı erozyonu gösteriyor.
Koalisyon hükümeti iktidara geldikten sonra e, birçok alanda saldırıya geçti. Kamu hizmetlerini, e, kamu hizmetleri bütçesini e, büyük oranda kesiyor, sosyal hizmetleri kısıtlıyor, yardımları kesiyor. E, ve bu anlamda buna karşı gelişen protestoları ve eylemleri de olabildiğince bastırmak istiyor tabii ki. Ee, bu aslında Labour hükümeti geçmişteki hükümet döneminde de başlayan ve koalisyon hükümetinin daha da ileriye götürdüğü bir şey. İngiltere'de işte ne yazık ki özgürlükler de giderek kısıtlanıyor. Ee, yani bu sadece bu davada ya da benim davamda görülen bir örnek değil. Toplumun birçok başka alanında da işte e, bu stop and search yasası, polise verilen yetkilerin arttırılması, e, protesto eylemlerinde e, polisin işte gaz kullanması, e, su tankları, e, tazyikli su kullanması gibi önerilerin gündeme getirilmesi, hatta plastik e, kurşunlar kullan, e, kullanma yetkisi verilmesi tartışmaları, bunlar henüz hayata geçmedi ama geç, gelecekte e, İngiltere'deki özgürlüklerin nasıl kısıtlanacağını aslında gösteren birkaç örnek. E, yani şu anda aklıma gelmeyen daha birçok e, örnekler verilebilir. Irkçılık artıyor, e, ayrımcılık artıyor, e, fatura göçmenlere çıkarılmaya çalışılıyor, B N P denilen faşist parti giderek yükseliyor, etnik azınlıklara yapılan saldırılar artıyor. Yani İngiltere'de aslında demokrasi denilen şey gittikçe hızla zayıflama sürecinde.
Karar sonrası yasalara göre N H S'te çalışma hakkını yitiren Doktor Özgür Akbaba, sağlık alanında özelleştirmeye karşı mücadele etmiş biri olarak özel muayenehane açmak zorunda kalacağını söylüyor.
Doktor olarak özel e, hastanelere hep karşı çıktım. Burada sağlık sisteminin, N H S'in özelleştirilmesine hep karşı çıktım. E, hastayla doktor arasında para ilişkisinin girmesini doğru bulmadım hiçbir zaman. E, ama ne yazık ki şu an e, başka türlü düzenli bir iş e, elde edemeyeceğim. O yüzden yakında özel muayenehane açmayı düşünüyorum.